Beyler Köyü'nü en iyi bilen arkadaşımızla beraberiz. Hasan Maraşlı.
Evet.
Şu anda Beyler Köyü'ndeki en eski iki mağaraya geldik. Ama buradaki mermer ocağı yüzünden mağaranın bir tanesinin girişi kapanmış. Hasan abi.
Evet. Güzelim doğayı yok etmişler işte. Mağarayı maalesef. Rant uğruna ilk önce orayı kapatmışlar. En güzel bir doğayı yok etmişler burada. Bak.
Bak şuradan bakıyor şimdi ne güzel kestirme gözüküyor ama
Evet, biz de şimdi bir diğer mağaraya gideceğiz.
tepeden bize bakıyorlar bak.
Umarım diğer mağaranın girişi de açıktır. Orada bir sorun yoktur. Evet, diğer rehberimiz Gülse Hanım'la diğer mağaraya gidiyoruz. Yol gerçekten çok bozuktu. Büyük bir ormanın içinden çıktık ama şimdi biraz daha düzgün bir yerde yolumuzu sürdürüyoruz. Evet. Yalnız şu mermercilerin gürültüleri daha fazla. Evet, bu gördüğünüz taş yığınları mermercilerden kalan kötü bir eser. Veya doğa katliamı deyip bunu size aktarıyoruz. Evet, en sonunda deremize ulaştık. Bu dağlarda hayvanlardan ve mermercilerden başka yaşayan kimse olmadığı için artık bu sudan içmeliyiz. Bakar mısınız şu güzelliğe?
Yüzyıllardır akan bu su, dağdan doğan bu su hala akıyor. Ve mağaraya geldik.
Şey yapmışlar burada. O insanlar var ya, burayı da keşfetmişler galiba hani.
İnanılmaz bir şey.
Oradan yol olmuş. Ay şey patika.
Evet. Evet.
Burayı bari dokunması var. Valla çok güzel burası. Baksana yazmışlar burayı.
Dışarısı çok sıcak. Ama mağaranın da, evet.
Ama burası çok gibi yani.
Mağaranın kapısındayız ve buz gibi.
Aa, vallahi bu sonu gibi. Dedim hani burayı da keşfederlerse bitti burası, sefer izle sefer işe beyler kalmadı. İnşallah keşfetmezler. Baksana şimdi.
Mağaramız çok derin, gitgide gidiyor ve ileriden daha yukarılara doğru çıkıyor. Burası ilk ana girişi ve gitgide karanlık olduğu için biz geri dönmek zorunda kaldık. Diğer mağaranın duvarlarında söylentiye göre tarih öncesinden yapılan çizimler varmış. Ama bu mağarada herhangi bir çizim ya da herhangi bir yapılan bir şey yok. Hani o mağara niçin kullanılıyordu? Bu mağara niçin kullanılıyor? Tatlı bir soru işareti. En azından mağaralar karşılıklı, onu biliyoruz. Şu gördüğünüz taşlarsa zamanında yapılan buğday öğütmek için kullanılan taşlar. Evet, mağara çok soğuk ve derin.
Biz yalnız olduğumuz için daha çok ileriye gidemedik. Çünkü içeride ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi size doğanın felaketini göstereyim. Yani doğanın nasıl bozulduğunu gösteriyorum. Yukarıda kesilen mermerler dağın aşağısından bu bizim küçük vadimize doğru, yani işe yaramayan mermer parçaları hepsini atmışlar. Bütün taşlar, bütün kesilen parçalar. Yani daha önce burada olan orman, ağaçlar şimdi sadece taşlar ve mermer kırıntıları. Az önce o suyu gördüğümüz yer ve diğer bütün suyun aktığı dere yatağı hepsi taş olmuş. Ve işte doğanın bir katliamı daha küçük çapta olsa, taş da olsa burada gerçekleşmiş. Ve görünmesi gereken bir mağaranın ağzı kapatılmış. Bizim az önce olduğumuz mağara burası ve bu mağaranın etrafında da hep ileri ufaklı mağaralar var. Mesela bir tanesi şurada. Bir tanesi burada. Evet, biz gezimizi burada bitiriyoruz. Umarım buraları bizden başka keşfe gelen de olur.